3 üzeri x artı 2, 3 üzeri x artı 1 eksi 3 üzeri x eksi 1 315 eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır? Bakın toplama, toplama, çıkarma. Üslü sayılarda 4 işlem sorusu. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 2 artı 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1 eksi 3 üzeri x bölü 3 üzeri 1 eşittir 315'e. 3 üzeri x'lerim ortak olduğu için 3 üzeri x parantezine alırsam ne gelecek? 9 artı 3 eksi 1 bölü 3 eşittir 315. Hemen düzenliyorum içeriği. Şurası ne yaptı? 12 yaptı. 12 eksi 1 bölü 3. 12 ile 3'ü çarptım. 36 1 çıkardım. 35 bölü 3 eşittir 315'e. Hemen 35 bölü 3'ü karşı tarafa gönderiyorum. 3 üzeri x eşittir 315 çarpı ne oldu? 3 bölü 35 oldu. Şu gitti. 9 kaldı. Buradan 3 üzeri x neye eşit oldu arkadaşlar? 9 kere 3 27 eşit oldu. Buradan x'imiz ne gelecek? 3 gelmiş.